Dostlar merhabalar, dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, 2023 tayfa için TYT KPSS Türkçe konu anlatımlarına devam ediyoruz. Geldik 17. dersimize. Bu dersimizde artık tamlamaları ele alalım. Zira isimleri işledik, sıfatları işledik, zamirleri işledik. İşte bu üç sözcük türüyle çok yakından alakalı tamlamalar konusunun sırası geldi diye düşünüyorum. İyi bir altyapı hazırladık önceki derslerle. Tamlamalar konusu biraz önemli bir konudur. Zira kendisi adına soru potansiyeli taşır. Tamlamalarla ilgili bir soru her sene bekliyoruz. Onun dışında hocam ben cümlenin ögelerini yapamıyorum diyorsan muhtemelen tamlamalarla ilgili ciddi bir sıkıntın vardır. Cümlenin ögelerini de ilgilendiren çok önemli bir konudur tamlamalar. Dikkat. Haydi dilerseniz hemen konu anlatımına başlayalım. Tabii önce mini bir paragraf sözlüğü. Özlülük ne demektir dostlar? Az sözle çok şey anlatmak. Özümlemek, herhangi bir şeyi öz malı durumuna getirmek, benliğine yerleştirmek demektir. Özümsemek, herhangi bir şeyi öz malı durumuna getirmek, yine benliğine yerleştirmek. Özveri, bir amaç uğruna veya gerçekleştirmesi istenen herhangi bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçme, fedakarlık yapmak demektir. Realite, gerçek demektir. Sağduyu, doğru, akla uygun yargılar verme yeteneği, aklı selim olma, hissi selim olma demektir. Peki, haydi şimdi konumuza gelelim. Kıymetli dostlarım, tamlamalar ad tamlaması ve sıfat tamlaması olarak ikiye ayrılıyor. Ad tamlamaları kendi içinde belirtili ad tamlaması, belirtisiz ad tamlaması, zincirleme ad tamlaması ve takısız ad tamlaması olarak dörde ayrılır. Takısız ad tamlamasının altına bir soru işareti koydum. Niçin? Çünkü MEB artık müfredattan takısız ad tamlamasını kaldırmış durumda. Yani ad tamlamalarını artık biz MEB'in kaynaklarına göre belirtili, belirtisiz ve zincirleme olarak kabul ediyoruz. Takısız ad tamlamalarının tamamını MEB sıfat tamlaması olarak kabul ediyor. ÖSYM bu noktada ne diyor? Haber alınamıyor efendim. <laughs> Yani herhangi bir haber alınamıyor. Bu bakımdan ben takısız ad tamlamasını anlatacağım. Ancak MEB'in takısız ad tamlamalarını sıfat tamlaması kabul ettiği bilgisini de vereceğim. Siz birazcık sorulara göre hareket etmeniz gerekecek. Şıkların durumuna göre vesaire. Dediğim gibi MEB'in müfredatında artık yayınladığı kitaplarda, öğrencilere dağıttığı kitaplarda artık takısız ad tamlaması yok kıymetli dostlarım. Ha bu bakımdan ÖSYM buna rağmen sorar mı? Geçmiş yıllarda yapmışlığı var ama şimdi yapar mı bilmiyorum. Bu bakımdan ben yine anlatayım ama bunların artık sıfat tamlaması olduğunu siz öğrenmiş olun. Evet, şimdi en az iki sözcüğün aralarında bir anlam ilgisi oluşturarak meydana getirdiği sözcük gruplarına biz tamlama diyoruz. Tamlamalar yani bir söz öbeğidir, bir sözcük grubudur. İki unsurdan oluşur: tamlayan ve tamlanan. Önce tamlayan, sonra tamlanan gelir. Biz bunları gelin yanan diye kodlayalım ve o şekilde aklımızda kalsın ve asla karıştırmayalım. Birinci unsur tamlayan, ikinci unsur tamlanan ve böylece tamlama meydana gelmiş oluyor.
Belirtili ad tamlamasıyla başlayacağız. Tamlayan eki ın, in, tamlanan eki ı, i, araya tabii kaynaştırma harfleri de girebiliyor. Bu eklerle oluşan tamlamaya biz belirtili ad tamlaması diyoruz dostlar. Tamlayan ekinin diğer bir adı ilgi hali ekidir. Yazın bir kenara ilgi hali, ilgi durumu eki. Tamlanan ekinin diğer adı ise iyelik ekidir. Unutmayalım. Bu ekler değişir mi? Evet hocam değişiyor. Ben ve biz zamirleriyle tamlamayı kurarsak ekler değişiyor ama adları değişmiyor tabii ki. Ekler yine aynı ekler, görüntüleri değişiyor. Birazdan örneklerde göreceğiz. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan, tamlananın kime ya da neye ait olduğunu kesin olarak bildirir. Bu bakımdan da aralarında bir kesinlik vardır. Belirlenmiş bir durum vardır. Belirtili ad tamlaması diyoruz. Onun dışında belirtili ad tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasındaki anlam ilgisi sabittir. Asla değişmez. Birazdan göreceğiz. Haydi bir kodlama verelim. Belirtili ad tamlamasını kıymetli dostlarım X'in Y'si şeklinde kodlayalım. X tamlayan, Y tamlanan olsun. X'in Y'si belirtili ad tamlamasını bize verecek. X'in dediğimiz tamlayan ekini aldı bakın. İlgi hali eki. Y'si dediğimiz tamlanan eki, yani iyelik ekini almış oldu. Gelin örneklere bakalım. Okulun boyası X'in Y'si, X'in Y'si belirtili ad tamlaması. Aralara kaynaştırma harfleri girebiliyor. Kapının kolu derken yine bak X'in Y'si, kapının kolu, suyun sesi, benim evim, bak ekler değişti değil mi? Bizim arabamız, ekler yine değişti. Çünkü ben ya da biz zamiriyle belirtili ad tamlaması kurarsak ekler değişir. Ama değişmeyen bir şey var kıymetli dostlarım. Ona lütfen dikkat edin. Bak okulun boyası okula ait. Kapının kolu kapıya ait. Suyun sesi suya ait. Benim evim bana ait. Bizim arabamız bize ait. Yani 500 tane belirtili ad tamlaması yazsan 500'ünde de tamlayan ile tamlanan arasındaki anlam ilgisinin aitlik ilgisi, yazın bunu bir kenara, aitlik ilgisi asla değişmez. Belirlenmiştir bu. Onun için zaten belirtili ad tamlaması diyoruz. Dikkat. Oysa belirtisize geldiğimizde bu durumun değiştiğini göreceğiz. O da belirtisiz de bizi bekliyor olacak. Şimdi genel olarak belirtili ad tamlamasının özellikleri bunlardır. Ama abidik gubidik neler karşımıza çıkabilir? Gelin bunlara bakalım. Belirtili isim tamlamalarında tamlayanla tamlanan birbirinden uzaklaşabilir. Araya sözcükler girebilir. Ve bu noktada senin belirtili ad tamlamasını tespit etmen lazım. Örneğin annemin kulağımdan hiç gitmeyen sesini özledim. Şurada X'in annemin sesi, Y'si, X'in Y'si değil mi? Tamlayanla tamlanan uzaklaşmış. Nasıl ses? Kulağımdan hiç gitmeyen ses diyerek araya bir sıfat grubu girmiş. Sıfat özelliği gösteren bir kelime grubu. İşte sen burada, evet hocam burada bir belirtili ad tamlaması var. Tamlayanla tamlanan birbirinden uzaklaştı diyebilmen lazım. Ya da belirtili isim tamlamalarında tamlayana ayrı, tamlanana ayrı sıfat gelebilir. Örneğin Köylüler ak koyunun kara kuzusunu aramaya koyuldu. Hemen tamlamayı tespit et. Koyunun kuzusu, X'in Y'si. Nasıl koyun? Ak koyun. Nasıl kuzu? Kara kuzu. İkisi de ayrı ayrı sıfatlar aldı. Şimdi bunu özellikle bir de şunun için anlatıyorum. Mesela öğrenci bakıyor. Annemin kulağımdan hiç gitmeyen sesi. Hocam bu zincirleme olamaz mı? Olamaz. Olamaz. Niye? Zincirleme olabilmesi için bir üçüncü unsura ihtiyacımız var. Yani annemin sesinin bir şeyi diye devam etmesi lazım. Bu araya giren tamlamanın sadece arasına girmiş bir söz grubudur. Buradaki tamlama annemin sesidir. Araya bir söz grubu girmiş. Keza ak koyunun kara kuzusu örneğine bakıp zincirleme olamaz mı hocam? Olamaz. Niye olamaz? Koyunun kuzusunun diye uzamıyor bak. Koyunun kuzusu dedi kaldı. Başına bir sıfat geldi. Bunun başına bir sıfat geldi. Eyüp Hoca'nın size sıfatları anlattı. Sıfatın ne olduğunu biliyorsunuz. Zamirin ne olduğunu artık biliyorsunuz. Haliyle bu konuları artık birbirine karıştırmamanız lazım. Peki devam edelim. Başka neler olabiliyor? Mesela belirtili ad tamlamalarında tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Sana düşen nedir? Cümle içerisinde oradaki belirtili ad tamlamasını tespit etmektir. Örneğin sen raksına dalarken uysal bir kelebeğin diye başlamış cümle. Kalanını yazmadım. Gerek de yok zaten. Cümleyi okuduğunda şunu görmelisin bak. X'in Y'si, kelebeğin raksı. Raks dans demektir dostlarım. Bakın tamlayan tamlanan yer değiştirdi. Caddeleri çok güzel olur bu mevsimde İzmir'in. İzmir'in caddeleri. Bak X'in Y'si yer değiştirdi. Hocam peki verdiğiniz bu özellikleri ben ezberlemek zorunda mıyım? Hayır, değilsin. Ama şu mecburiyetin var. Yani aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili ad tamlaması kullanılmıştır dediğinde sana kapının kolu diye bir tamlama vermeyecek. Bunu bil. Şöyle bir cümle verebilir. Buradaki belirtili ad tamlamasını bulmalısın. Ya da metinli sorularda der ki işte tamlayanıyla tamlananı yer değiştirmiş belirtili ad tamlaması vardır diyebilir. Senin orada onu tespit etmen gerekiyor. Devam edelim. Belirtili ad tamlamalarında tamlayan eki yerine dendan eki kullanılabilir. Sözcükte yapıda bunu size anlatmıştım. Dendan eki tamlayan eki yani ilgi hali eki olarak kullanılabiliyor. Ki siz bu eki günde hiç görmüyorsanız, iyimser olmak istiyorum, 300 kere görüyorsunuzdur hocam. En az 300 kere. Nerede görüyoruz hocam? En az 300 soru çözüyorsunuz değil mi günlük? Bakın daha önce de defalarca söyledim. Ders çalışma sistematiği zaman odaklı olmaz. Günde 3 saat çalışmalıyım, 2 saat çalışmalıyım. Böyle bir ders çalışma şekli yok. Ders çalışma şekli zaman odaklı olmaz. Soru odaklı ve ders odaklı olur. Bugün matematik çalışmalıyım. 1. Bugün matematikten 100 soru çözmeliyim. 2. 40 dakikada bitiriyorsun. Ne ala. Zamanın mı arttı? Kitap oku. Tamam. Ha şimdi tekrar maddeye dönelim. Nereden geldim buraya?
Arada yapıyorum böyle kamu spotları. Şimdi en az günde 300 tane soru çözüyorsunuz. Sorularınız nasıl başlıyor? Aşağıdakilerden hangisi diye başlıyor değil mi? Aşağıdakilerden hangisi? Aşağıdakilerin hangisi aslında o? Bak örneğe dikkat et. Çocuklardan bazıları, çocukların bazıları değil mi? Bak tamlayan eki olarak kullanıldı ve bu bir belirtili ad tamlamasıdır. Unutmayalım. Peki belirtili isim tamlamalarında tamlayan, tamlanan ya da her ikisi zamir olabilir. Örneğin benim dünyam belirtili ad tamlaması, ben şahıs zamiri. Hayatın kendisi kendi dönüşlülük zamiri gelmiş, bakın tamlanan olmuş. Bunun hangisi diye belirtili ad tamlaması kurduk. Bu işaret zamiri, hangi soru zamiri. Zamirleri zaten yenice işledik. Eğer izlemediyseniz o videoyu mutlaka izleyin. Zaten ben en mantıklı sırada anlatıyorum konuları. Yani sen tamlamaları iyi öğren diye sana önce isimleri anlattım. Sonra zamirleri anlattım. Sonra sıfatları anlattım. Öyle tamlamalara geçtim ki buralarda zamir neydi, sıfat neydi, karman çorman olmasın diye. Şimdi kıymetli dostlarım, gördüğünüz gibi belirtili ad tamlamalarında zamir kullanımı ile ilgili herhangi bir kısıtlama, sınırlama yok. Ancak tamlayanı zamir olan belirtili ad tamlamalarına dikkat etmek lazım. Zira tamlayan eğer zamirse bu tamlayan genellikle düşüyor. Değil mi? Benim dünyam çok karışık demiyoruz da dünyam çok karışık diyoruz. Onun annesi bu olaya çok kızmış demiyoruz da kısaca annesi bu olaya çok kızmış. Evet, tamlayan eğer zamirse genellikle düşer. Peki hocam bu tamlayanı düşmüş belirtili ad tamlamalarını tamlama olarak alacak mıyız? Asla. Asla. Tamlayanı düşmüş ad tamlamaları asla tamlama olarak alınmaz. Sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyorsanız tamlayanı düşmüş bir ad tamlaması vardır ama onları tamlama olarak almıyoruz. Peki hocam ne zaman alacağız? Soru sizden bunu özellikle isterse. Yani aşağıdakilerden hangisinde tamlayanı düşmüş bir ad tamlaması vardır diye sana bunu özellikle sorarsa o zaman aramalısın tabii ki. Bir de şuna dikkat et. Tamlayanı düşmüş ad tamlamaları bazen anlatım bozukluğuna sebep olabilir. Niye? Çünkü düşen tamlayan eğer mesela annesi bu olaya çok kızmış. Buraya onun zamirini getirebiliyorum. Peki senin zamirini getirebiliyor muyum? Senin annesi bu olaya çok kızmış. Olmadı hocam, saçmaladık. Ha olmadıysa burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok. Ama düşen tamlayan hem senin hem onun zamiriyle karşılanıyorsa orada bir anlam belirsizliği vardır ve bu da anlatım bozukluğuna dahil olur. Bu maaşa dahil değildi. Benden ek bilgi. Bak dikkat, bisikletini çalmışlar. Senin bisikletini çalmışlar. Onun bisikletini çalmışlar. İkisi de oluyor. Dolayısıyla bir anlam belirsizliği var. Anlatım bozukluğu meydana gelmiştir. Onun sesini hiç beğenmedim. Senin sesini hiç beğenmedim. İkisi de oluyor. Demek ki bu cümlelerde anlam belirsizliği söz konusu ve anlatım bozukluğu oluşmuş. Peki başka neler var? Kıymetli dostlarım, bazı belirtili ad tamlamalarında Tamlanan eki, yani ikinci sözcüğün aldığı ek düşebilir. Hocam birinci sözcüğün aldığı ek düşebilir mi? Düşebilir, onlar zaten belirtisiz ad tamlaması oluyor, ayrılıyor. Ama tamlanan eki düştüğünde söz grubuna hiçbir şey olmaz. Onu yine belirtili ad tamlaması olarak almalısınız. Örneğin buralar bizim köye hiç benzemiyor. Burada belirtili ad tamlaması var mı? Evet var hocam. Eki düşmüş olabilir. Ek düşerse sıkıntı yok. Tamlayan ve tamlanan oradaysa ekin düşmesinde hiçbir problem yoktur. Yani burada aslında olması gereken buralar bizim köyümüze hiç benzemiyor demeliydi. Şuradaki tamlanan ekini yani iyelik ekini düşürdü. Düşürebilir, olabilir. Yine söz grubunu tamlama olarak alacağız. Evet, diğer bir özellik, belirtili ad tamlamalarında bir tamlayana birden fazla tamlanan ya da bir tamlanana birden fazla tamlayan gelebilir. Örneğin evin bahçesi ve balkonu onarıma sokuldu dediğimizde evin bahçesi, evin balkonu, tek tamlayanımız birden fazla tamlananımız var. Peki devam. Annemin de babamın da fikri alınmalıydı bence. Annemin fikri, babamın fikri, bu sefer ortak bir tamlanan söz konusu. Hocam bunları sakın ha sakın zincirleme alt tamlamasıyla karıştırma. Gözlerime bak. Zincirleme alt tamlamasıyla karıştırma. Çünkü bak zincirleme. Zincirlemede şu gördüğünüz oklar var ya, zincir gibidir. Böyledir bak. Böyle böyle ilerler. Buradaki gibi baştaki ok alttakinin üstünden şöyle zıplamaz. Tamam mı? Her sözcük yanındakine bağlanır. Bir zincir oluşur. Dolayısıyla burada tamlayanı ortak olan, tamlananı ortak olan belirtili ad tamlaması demekten başka çaremiz yok. Bunlara zincirleme sakın ha sakın demeyin. Peki devam ediyorum. Geldim belirtisiz ad tamlamasına. Belirtisiz tamlamalarda şimdi birinci sözcüğümüz yani x herhangi bir ek almayacak. Tamlanan eki, evet, ikinci sözcük ekimizi alacak. Yani belirtili ve belirtisiz ad tamlamalarında ortak olan ek tamlanan ekidir. Haliyle kodlamamız x'in y'si değil bu sefer x y'si olacak. Ve bu x ile y arasında anlam belirsizliği vardır dostlarım. Nasıl bir anlam belirsizliği? Birazdan göreceğim. Yani anlam belirsizliğinden kastım şu. Hem kime neye ait olduğu tam olarak kesinleşmemiştir. Mesela kapının kolu diyoruz. O kapının, değil mi? Bu belirlenmiş kapı kolu. Herhangi bir kapı kolu. Böyle bir belirsizlik bir. İkinci belirsizlik ise kapının kolu kapıya ait. Ama belirtisiz ad tamlamalarında o tamlayanla tamlanan arasındaki anlam ilgisi sürekli değişecek. Birazdan örneklerde göreceğiz. Evet, kapının kolu demiyoruz, kapı kolu. Okulun duvarı demiyoruz, okul duvarı. Yaşamın süreci demiyoruz, yaşam süreci. El arabası demiyoruz, elin arabası demiyoruz, el arabası. Dolayısıyla belirtisiz ad tamlaması oluşuyor. Belirtisiz ad tamlamalarında birkaç istisna dışındaki onlar sizin karşınıza test kitaplarında bile çıkmaz. Tamlayanla tamlanan arasında sözcük girmez. Yani tamlayanla tamlanan birbirinden uzaklaşmaz. Birkaç tane istisnası var da Burada verip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Zira test kitaplarında bile karşılaşmazsınız. Yani üniversite sınavında karşılaşmayı bırak, normal bir soru bankasında bile görmezsiniz bu özelliği. Belirtisiz ad tamlamalarının kendisi cümlede sıfat görevi üstlenebilir. Sıfatlarda biz bunlara kurallı birleşik sıfat demiştik yapı bakımından. Dikkat et. Kuş tüyü, kuşun tüyü desek belirtili olacaktı. Kuş tüyü belirtisiz ad tamlaması. Misafir kuş tüyü yastık istedi diyerek bak yastık sözcüğünün sıfatı oldu belirtisiz ad tamlaması. Belirtili ad tamlamalarında bütün zamirlerle her şekilde tamlama kuruluyordu. Belirtisiz ad tamlamasında ise kendi zamiri dışında başka bir zamirle tamlama kurulmaz. Kendi hayatı, kendi ödevi unutma. Bir tek kendi dönüşlük zamiriyle bu işi yapabiliyoruz. Evet, diğer bir özellik bence önemli bir özellik. Belirtisiz ad tamlamalarında eğer başa bir sıfat gelirse bu sıfat tamlamanın tamamını niteler ya da belirtir. Örneğin Devlet Bakanı belirtisiz ad tamlaması. Eski diye bir sıfat gelmiş. Bu eski sıfatı ne devleti ne de bakanı niteler. Buralar yanlış. Eski sıfatı tamlamanın bütününü niteler. Oysa belirtili de tamlayan ayrı, tamlanan ayrı sıfat alıyordu. Belirtisizde ise başa gelen sıfat, dikkat et, eski devlet bakanı. Dolayısıyla tutup bunu devlet eski bakanı diye düzeltmeye çalışmayın sakın. Eğer öyle yaparsanız bozukluk olur. Yırtık masa örtüsü tamlamanın tamamını nitelemiştir. Aşağıdakilerden hangisinde bir tamlama sıfat tarafından nitelenmiştir diyorsa bunun belirtisiz ad tamlaması olması gerekiyor. Unutmayalım dostlar. Şimdi belirtili de tamlayanla tamlanan arasındaki anlam ilgisi sabitti. Mesela benim evim bana ait, kapının kolu kapıya ait demiştik değil mi? Bu değişmiyordu. Gel bak belirtisize dikkat et. Sel felaketi, aradaki anlam ilgisi. Felaketin sebebi neymiş? Sel. Akşam yemeği, yemeğin zamanı akşam. Çöp sepeti, sepetin işlevi çöp atmak. İşlev. Daha da örnek verilebilir dostlar. Yani belirtisiz de sabit bir anlam ilgisi yoktur. Değişken bir anlam ilgisi vardır. Unutmayalım. Peki geliyorum takısız ad tamlamasına. Dediğim gibi MEB bunu kaldırdı. Ama ÖSYM'nin bununla ilgili bir sorusunu göremedim ben henüz. Yine de anlatacağım ama bunların da sıfat tamlaması olduğunu unutmayalım. Tamlayanın da tamlananın da ek almadığı tamlama çeşidi. Birçok yönüyle zaten sıfat tamlamasına benziyordu. Biz nasıl ayırt ediyorduk normalde? İlk sözcük ikinci sözcüğün neyden yapıldığını ya da neye benzediğini gösterirse takısız, göstermezse sıfat tamlamasıdır diyor idik. Şöyle ki tahta kaşık, çelik tencere dediğimizde kaşık tahtadan, tencere çelikten yapılmış. Aslan asker, inci diş dediğimizde asker aslana benzetilmiş, diş inciye benzetilmiş. Bunlar takısızdır diyorduk.
Tahta kaşık yerine büyük kaşık, çelik tencere yerine düdüklü tencere, aslan asker yerine cesur asker, inci diş yerine temiz diş dersek sıfat tamlaması olur diyor idik. Ama MEB artık diyor ki bunların tamamı sıfat tamlamasıdır. Haliyle bir yerde sıfat varsa zaten sıfat tamlaması da oluşuyordu. Ya niteleme ya belirtme sıfatı. Bak büyük kaşık, düdüklü tencere, cesur asker, temiz diş bunların hepsi sıfat tamlaması kurdu. Bu kaşık işaret sıfatı, iki tencere sayı sıfatı, bazı askerler belgisiz sıfat, kaç diş soru sıfatı, hepsi zaten sıfat tamlaması oluşturuyordu. Sıfatların takısızları da artık sıfat tamlaması olarak alacağız. Yani şunu söyleyeceğiz. Nasıl kaşık, tahta kaşık, nasıl tencere, çelik tencere gibi unutmayalım. Peki geliyorum zincirleme ad tamlamasına. Hocam burayı karıştırıyorsan bak dikkatli dinle, sana işin püf noktasını anlatacağım. Zincirleme ad tamlaması tanımla öğrenilemez. Yani tanım şu: ikiden fazla ismin veya isim görevli kelimenin anlam bütünlüğü oluşturacak şekilde bir araya gelmesiyle oluşturduğu tamlama çeşidi. Tanım bu ama tanımla zincirlemeyi çözemezsin. Mantığını çözemezsin. Nasıl çözeriz hocam? Nasıl çözersin biliyor musun? Belirtili ad tamlaması ve belirtisiz ad tamlamasını öğrenirsen çözersin. Niye hocam? Çünkü zincirleme ad tamlamasının varlığı belirtili ve belirtisiz ad tamlamasına bağlıdır. Yani bir cümlede, bir metinde belirtili ya da belirtisiz ad tamlaması yoksa orada zincirleme ad tamlaması olması mümkün değildir. Şöyle ki bak dikkat et. X'in Y'si neydi bu hocam? Belirtili ad tamlaması. X'in Y'sini buldum ben. Sonra okudum. X'in Y'sinin Z'si diye uzadı. Ha, o zaman zincirleme. Ya da X, Y'si belirtisiz ad tamlaması. X, Y'sinin Z'si diye uzadı, zincirleme. Hocam uzamazsa ne olur? Uzamazsa orada kalır belirtili, orada kalır belirtisiz. Hadi gel örneklere bakalım. Şimdi bak. Karşıdaki büyük evin yola bakan kapısının kilidi bozulmuş. Cümlesinde senin önce ilk olarak evin kapısı, X'in Y'si, bunu bir tespit etmen lazım. Evin kapısı hocam bu belirtili ad tamlaması. Sonra uzayıp uzamadığına bakacaksın. Evin kapısının kilidi oldu sana zincirleme. Eğer uzamasaydı, burada kalsaydı olacaktı belirtili ad tamlaması. Bak dikkat. Eski pazar yerinin bugünlerde tadı kalmadı pek. Yani şunu tespit etmelisin önce. Pazar yeri nedir bu? Belirtisiz ad tamlaması. Eyvallah. Pazar yerinin tadı hop uzadı, zincirleme oldu. Uzamasaydı belirtisiz de kalırdı. Bizim okul. Hocam bu neydi? Bizim okul.
Hocam bizim okulumuzdu bu. Şurada ek düştü sadece. Düşse de biz bunu belirtili alıyorduk. Alıyorduk evet. Bizim okul belirtili ad tamlaması. Bizim okul dedi kalmadı, bak dikkat et. Bizim okulun bugünlerde eski havası. Bizim okulun havası oldu zincirleme. Bak dikkat. Babam küçükken sokak lambası belirtisiz ad tamlaması orada kalmadı. Sokak lambasının ışığı diyerek zincirleme ad tamlamasını kurduk. Yani senin önce belirtili veya belirtisizi bulup uzayıp uzamadığına bakmalısın. Uzuyorsa zincirleme, uzamıyorsa belirtili de kal, belirtisiz de orada kal. Evet, kitabımızdan örnek bir soru çözelim dostlar. Bu kitabın satış linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. İndirim kodu Eyüp Hoca, bitişik harflerle Eyüp Hoca büyük harflerle yazın. İndirim de alırsınız. İçinde benim de sorularım var. Çok güzel bir kitap dostlarım. Tavsiye ederim. Oradan örnek bir soru çözüp dersimizi de bitirelim. Bu parça için hangisi söylenemez? Hem isim hem sıfat tamlaması örneği vardır demiş. Birden fazla belirtisiz isim tamlamasına yer verilmiş. Bir belirtili isim tamlaması kullanılmış. Birden çok tamlayanı düşmüş isim tamlaması örneklenmiştir. Belgisiz zamirle kurulmuş sıfat tamlaması vardır. Oh! Duyan gelmiş. Haydi bakalım neleri öğrenmişiz bir bakalım. Alsancak garı. Alsancak garı. X, Y'si. Belirtisiz ad tamlaması. Birden çok belirtisiz ad tamlaması demişti. Bakalım. Alsancak garına devrildiler. Gece garın saati bela çiçeği. Belanın çiçeği. Bela çiçeği. Belirtisiz ad tamlaması. Evet, birden çok belirtisizi bulduk. Peki hem isim hem sıfat tamlaması. Gece garın saati. Garın saati derken şurada belirtili ad tamlaması var. Tamam. Hiçbir şey. Aa bak burada ne var? Hiçbir şey. Sıfat tamlaması, hiçbir belgisiz zamir, belgisiz zamirle kurulmuş bir sıfat tamlaması. Evet, hemen eliyorum. Farkında değildiler. Kalleş bir titreme aldı erkeği. Elleri yırtılmıştı. Onun elleri kelepçeliydiler. Çantasını karısı taşıyordu. Onun çantası, onun karısı. Bak bunların hepsinin tamlayanı düşmüş. Birden çok tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Bunu da eleyelim. Hem isim hem sıfat tamlaması. Evet, sıfat tamlaması hiçbir şey diye bulmuştuk. İsim tamlamaları zaten vardı. Bir belirtili ad tamlaması diyor. Bir bakalım. Hiçbir şeyin farkı, şeyin farkı belirtili bir tane bulduk. Peki kalleş bir titreme aldı erkeği. Elleri yırtılmıştı, kelepçeliydiler. Çantasını karısı taşıyordu. Bir belirtili isim tamlaması kullanılmıştır. Bu da doğru. Evet. Alsancak garına devrildiler. Gece garın, ha şurada garın saati bir belirtili ad tamlaması daha var. Dolayısıyla 2 olacaktı. Cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için, ki destekleriniz gerçekten çok önemli. Yoksa biz de Medine dilencisi gibi hani beğeni bırakın, yorum yapın demeyiz. Logaritma bunu bizden istiyor. Sizler de desteklerinizi esirgemiyorsunuz zaten. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.